Kemik erimesine bitkisel destek mümkün müdür? Neler söylemek istersiniz?
Elbette tabii ki. Kemik erimesinin birçok sebebi var. Bunların en önemlisi yanlış beslenme. İnsanlar maalesef birçok kimyasal katkı maddesi içeren konserveler, katkı maddesi içeren zepse, meyve vesaire vesaire yiyor. Ne oluyor? Bunlar bünyemiz kabul etmiyor. Yavaş yavaş zehirleniyor. Karaciğerin fonksiyonları azaldığı için, karaciğeri zorladığı için karaciğer kan yapıyor ama kalite düşük. Kan var, kalitesiz bir kan var. Haliyle ne oluyor? Kemiğin de yoğunluğu azalıyor. Yavaş yavaş, özellikle bazen bayanlarda daha ağır oluyor. Çünkü onlarda menopozla birlikte hormonlar azaldıkça östrojen hormonu bayanlara daha çok kemik erimesi vakalar ortaya çıkıyor. Yani birçok şey tetikliyor. Bunlardan en önemlisi yanlış beslenme, aşırı kimyasal ilaç kullanma, alkol vesaire vesaire. Peki kemik erimesi problemi ortaya çıktı. Ne yapılabilir, ne yapılmalı? İşte bu tür problemi olan mesela bir hanımefendi yetmiş iki yaşında hem dizlerinden hem kalçasından dört yerden ameliyat olması gerekiyor. Kalçalarının protez takılması gerekiyor. Dizine protez takılması gerekiyor. Ama birçok hastalığı olduğu için doktorlar heyet toplanıyor. Diyorlar ki ya ameliyat masasında kalabilir. Çok riskli. Tansiyonu var, kolesterol var, bronşiti var, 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 var. O kadar ilaç kullanıyor ki sayısız. Yapacak bir şey yok diyorlar yani. Diğer taraftan da yürüse bir yere kırılacak, ev işi yapamıyor. Veyahut da kendi ihtiyacını göremiyor, sokağa çıkamıyor. Evet, bu hanımefendinin oğlu da doktor. Bir gün geldi bana dedi ki, annemin durumu çok vahim, böyle böyle, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Çok geç. Ee, sintigrafi denen kemikteki kalsiyumu ölçen özel bir yöntem var. Bunda çok çok ilerlemiş. Dördüncü devre. E ne yapacağız? Deneyeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Bilmiyorum yani. Biliyorum, yaparım, ederim demek yanlış. Mesela at kuyruğu otu. Yüzde on iki oranda silisyum içerir. Kemikleri güçlendirir, bağ dokusunu güçlendirir, vücudu temizler, arıtır, ödemi önler. Bununla ilgili Kolombiya Üniversitesi'nin klinik araştırması var. At kuyruğu otu veya kırk kilit otu da denir. Dünyada kemik için en ideal, en güçlü, en etkili bir bitkidir. Diğeri ise bu gördüğünüz şu söğütün dalının şöyle kabuğu.
Yaş olduğu için zor kırılıyor.
Maşallah.
<laughs>
Bu kabuğunda salisilat denen bir madde var. Salisilat türevleri, saligenin vesaire. Şimdi kişi mesela bunu kuruttu, çayını içti. Bunun birleşimindeki etken madde kana karıştıktan sonra <clears throat> yavaş yavaş çözülüyor, salisilik aside dönüşüyor. Hemen birdenbire çözülmüyor. Salisilatlar bağırsaklarda saligenin ve glikoza dönüşüyor. Kana karışıyor, karaciğere geliyor. Karaciğer, kısmen karaciğer, kısmen de hücrelerde <clears throat> on ila yirmi dört saat arasında salisilik aside dönüşüyor. Yani bir çeşit aspirin. Aspirin bundan yüz on dört yıl önce insanlar, yani ilim adamları araştırdıklarında söğütün kabuğunda bu etken maddenin, çünkü o zamanlar üşütme, grip, kemik ağrısı, romatizma, artrit, artroz, ankilozan, spondilit vesaire vesaire birçok romatizma hastalığında, kemik hastalıklarında söğüt kabuğu kullanılıyordu. Neden, niçin, nasıl buna etki yapıyor diyor. Yapmış oldukları araştırmalarda saligenin denen maddeyi buldular. Sonra bunu <clears throat> etken maddesinden nasıl hap üretebiliriz diye çalışmalar yaptılar ve salisilik asiti tespit ettiler. Salisilik asit. Salisilik asit söğütün kabuğunun destilasyonuna damıtılarak elde edilen ekstraktından üretilirse problem yok, yan etkisi yok. Mükemmel bir etkiye sahip. Fakat günümüzde milyonlarca insanda problem olduğu için bunu söğütün kabuğunu alacaksın, kurutacaksın. Bundan ekstrakt yapıp kullanacaksın. Nedir? Zaman isteyen bir iş. Sabır isteyen bir iş. Maliyetli bir iş. Ne yaptı firmalar? Doğal bir ürün yerine, söğüt kabuğundan yapılan doğal bir ürün yerine petrolden etil alkol, metil alkol, çeşitli fermentasyonlar sonucu, deneyler, deneyler sonucu salisilik asiti petrolden elde ettiler. Kimya. Kimyasal olarak elde edilen asetil salisilik asitle söğütün kabuğundaki asetil salisilik asit birbirine benzese de aynı değil. Manken gibi. Bakıyorsunuz vitrinde manken, aa, aynı insan zannedersiniz. O kadar canlı ama diğer tarafta canlı bir insan. Birbirine benziyor ama biri ölü, diğeri diri. Bitkisel olan her şey diridir. Vücudumuz onu dışarı, onu dışarı atmaya çalışmaz. Onu alır, kullanır.
Ve dışarı atar. Harcadıktan sonra, işledikten sonra. Fakat kimyayı asla hücreler kabul etmeye çalışmaz ama mecburen girer ve tahribat yapar hücre içerisinde. Kimyasallar tehlikeli. Bu nedenle aspirin kullanan birçok insan midesinde problem varsa dikkat edecek, böbreğinde problem varsa dikkat edecek. Aksi takdirde mide kanaması, böbrekte kist oluşur, taş oluşur. Birçok yan etkisi var, bunalıma girer. Yani yan etkilerini saymakla bitmez aspirinin. İsteyen internetten bakabilir. <clears throat> Bununla ilgili Hayfa Üniversitesi klinik araştırması yapmıştır. İşte bununla ilgili burada geniş bilgi var. Klinik araştırması. Söğütün dalının kabuğuyla ilgili e, destilasyonla elde edilen ekstraktı ama mesela biz burada dedik ki söğütün kabuğu. Bazısı uyanıklar ne yapıyor? Alıyor, kurutuyor söğütün kabuğunu, hazır satılıyor. Değirmende öğütüyor, kapsül yapıp satıyor. Yani ne oldu? Bunun birleşimindeki etken madde yüzde üç. Siz bundan hap yaparsanız, damla drajı yaparsanız etkisi de yüzde üçtür. Destilasyona damıtılarak elde edilen özünden hap damla drajı yaparsanız etkisi yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz. otuz üç kat daha güçlü. Fakat maliyetli olduğu için ekstraktı bazıları yanlış yapıyor. Yanlış yapanlar da kim? Yani Ahmet Ağa, Mehmet Ağa değil, köyde işçi, çiftçi, vatandaş değil, memur değil. Bunu anlayan insan değil zaten. Onlar bu işi yapmıyor.
İşi bilen.
Yapan kim? Profesör, doktor, doçent, doktor. Yap, yanlış yapanlar. Yanlış yapanlar kim? Profesör, doktor, doçent, doktor, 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 doktor. Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da hiçbir doktor böyle bir doktor yanlış yapmaz. Ama Türkiye'de maşallah diyeceğim mecazi anlamda hem doktora yemin ediyor hem de vatandaşın sağlığıyla oynayanlar var. Allah bunlara akıl fikir versin diyeceğim. Bir vatandaş geldi bize şimdi kuyruk omurdan kuyruk sokumuna kadar uzanan <clears throat> beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omuriliğin son kısmında kuyruk sokumuyla sakral bölgede böyle bir problem yaşamış. Kemik erimesi nedeniyle vatandaş çok mağdur, çok zor durumda. Kuyruk sokumundaki bu çok nadir gözüken bir şey kemik erimesi nedeniyle bazen diyor kuyruk sokumunun düşermiş gibi aşağı doğru kayıyor, makadına doğru. Tabii ki rahatsız ediyor.
Bayağı.
Çok enteresan bir rahatsızlık. Öyle bir hastalıkla hiç karşılaşmamıştım. Dedim ki ya, yani benim de tuhafıma gitti. Çünkü bu kuyruk sokumuyla sakral, yani oynamayan eklem bölümü, omuriliğin son kısmı, oynayan omurlar kısmıyla oynamayan bölümler var. Omurlar böyle bitişik olan bölüme sakral denir. En son kısmında da kuyruk sokumu. Bu arada bir Adeta kopukluk var gibi bazen düşüyor birkaç santim. Enteresan bir şey. Kemik erimesinden dolayı bazen de yerine oturuyor. Enteresan bir şey. Bakalım deneyelim, görelim dedik. Hamdolsun öyle ağır bir vakayı bile ne yaptık? İyileştirdik. Aslında çok çok ağır yani kritik bir şey. Ne yapıyor? At kuyruğu otu, söğüt kabuğu. Ha, bununla ilgili klinik araştırmalar bu dergide çok ayrıntılı, kitap, kitapta da var. Ee, mesela yine Hamburg Üniversitesi'nde Goethe Üniversitesi dört yüz elli ağrısı sancısı olan böyle eklemlerinde kemik erimesinden, eklemlerin deformasyonundan vesaire çeşitli sebeplerden dolayı rahatsız olan hastalar üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiş klinik araştırmalar yapılmış. Biz ne yaptık? Çok özel formüller geliştirdik bunu. Bu tür rahatsızlığı olan birçok hasta üzerine denedik. Mesela bir teyze, yaşlı bir bayan, eğilip kalkamıyor, namaz kılamıyor. Top gibi olmuş. <laughs> Böyle her tarafı ezilip büzülmüş, kıkırdaklar yıpranmış, kemikler erimiş. Romatizma ile karışık bir durum. Kızı bana danıştı. Dedi ki ne yapabiliriz? Deneyeceğiz, bakacağız. Yani bilmiyorum, çok çok geç kalınmış. Bakalım ne olacak dedim. Aylar sonra bana beni ziyarete geldi. Altı ay sonra. Beni tanıyor musun? Tanımıyorum. Önce Allah'ın sonra sizin sayenizde artık dedi. Görüyorsun elimde bastonla geziyorum. <laughs> Evet. Nadiren böyle çok ağır vakalar bile iyileşmesi mümkündür yani. İyileşmesi mümkün. Önemli olan geç kalmamak. Ne kadar erken müdahale edilirse o kadar iyileşmek süreci hızlı olur.
O kadar iyi.
Yani iyileşmek mümkündür. Önemli olan zamanında müdahale. Fibromiyalji mesela, yumuşak doku romatizması çok çok ağır bir hastalık. yirmi yıl bile teşhis bile edilemiyor. Evet.
Peki hocam, kemik erimesine değindik. Bel fıtığına bitkisel destek mümkün müdür? Neler söylemek istersiniz?
Evet. Bel fıtığı da kemik erimesiyle tabii ki çok çok orantılı, e, şey bağlantılı. Burada en önemli rahatsızlık bel fıtığında insanlar güçlü, kuvvetli ya, ağır bir yük kaldırırken biraz kendine güvendiği için gelişi güzel ağırlık kaldırıyor, indiriyor, e, dikkat etmiyor. Mesela herhangi bir ağırlığı kişi çalıştığı iş yerinde olsun, ofiste olsun, inşaatta olsun vesaire vesaire nasıl kaldırması gerekir? Böyle eğilerek değil, komple aşağı inerek, iyi tutarak ve karnına yaslayarak, böyle havada bazıları alıyor böyle kaldırıyor. Ne oldu? E kaslarla, yani kaldırırken bir yükü kasların desteklemesi, omuru desteklemesi gerekir. Bu nedenle vücuda yapışık olarak kaldırmak lazım. Ağır bir şey kaldırıyorsa, kaldırabilecekse, kaldırırsa, desteksiz kaldırırsa ne olur?
Genellikle otuz üç tane her insanda bildiğiniz gibi omur var. Bunlardan yirmi beş omur arasında oynak omur. Arasında disk var. Disk, diskin ortası yuvarlak para, <clears throat> para gibi düşünelim. Bu kapak gibi düşünelim. Ortasında jelibon gibi yumuşak bir nükleus denen kısım var. Bir de onun etrafında biraz daha sert bir tabaka var. Bu disk dört ile altı milim, yani ortalama beş milim, yarım santim çapındadır ve sünger gibi. Bunun içerisinde damar, sinir olmadığı için neyle besleniyor? Disk, kıkırdakların salgılanmış olduğu sıvıdan ve etraftaki glikozdan besleniyor. Sünger gibi emiyor. Kişi yattığı zaman, dinlendiği zaman sıvı emiyor sünger gibi. Kişi sabah kalktığında boyu bir yetmiş mesela, akşama kadar çalıştı işinde, akşam eve geldi. Boyu bir altmış sekize bir altmış dokuza düşer. Yani bir iki santim kısalır. Neden kısalıyor? yirmi dört tane disk var. Bunlar beşer milim kalınlığında, yani yarımşar santim kalınlığında. Bu sünger gibi olan diskin içerisindeki sıvı azaldığı için biraz omurlar ne oluyor? Basıklaşıyor. Kişinin boyu birazcık küçülüyor.
Aa,
<laughs> Sabah boyu farklıdır kişinin, akşam farklıdır bu nedenle. Yatıp dinlendiği zaman tekrar sünger gibi emiyor, tekrar eski haline dönüyor, normal haline dönüyor.
geçiyor mu yatıp dinlenince?
Genellikle L dört L beş yani lumbal bölgede, belde L dört ile L beş arasında çok kritik bir noktadır burası. Ağırlıklar genellikle buraya biner. Bir şey indirirken, kaldırırken. Burada zorlama olursa sağa, sola, öne, arkaya diske zarar verirse disk bir kısmı ortadaki jel gibi tabaka dışarı doğru fırlar. Prolaps dediğimiz bir olay olur. Dışarı doğru fırlayan o sıvı orada sertleşirse ne olur? Kemik gibi olur. Buradan çıkan sinirleri sıkıştırır, böyle ezer. Aa, kişinin vücudu soğuk olduğu zaman, vücudu soğuk, sabah kalktı diyelim, biraz alışamadı, yürümedi, ısınmadı. Robot gibi olur. Eğilip kalkamaz böyle, orası burası tutulur, robot gibi olur. Oklava yutmuş gibi olur. Öğlene doğru vücudu açıldıkça yavaş yavaş ağrıları, sızıları azalır. Hareket etmediği zaman çoğalır. Hareket ettiği zaman yavaş yavaş azalır.
İşte bu bunun için bu prolaps oluşan, dışarı çıkan bu fırlayan kopmamışsa geri dönmesi mümkündür. Nasıl? İşte bu söğüt kabuğu ekstraktı, at kuyruğu otu, ısırgan otu, harpago, şeytan pençesi kökünün ekstraktı gibi bitkilerin ekstraktından oluşan çok özel bir formül geliştirdik bununla ilgili. Bunu kullandığı zaman kişi yavaş yavaş bu e, bel fıtığındaki deformasyon tekrar normala döner. Bazıları mesela alabalık sarıyor. Bazıları somon balığı sarıyor. Şimdi alabalık veya somon balığıyla da iyileşmek mümkün ama yüzde yüz değil, yüzde elli. Biraz da riskli. Neden riskli? Kişinin beline, ağrıyan noktaya, bel fıtığı olan noktaya alabalık veya somon balığı sarıldığında balıktaki fosforu emiyor vücudumuz, sünger gibi emer. Bir insanın mesela eline herhangi bir cildine herhangi bir yerine sıvı damlattınız, yirmi altı saniyede bütün vücudu dolaşır. Emilir, absorbe eder. Sünger gibidir insan derisi. Her şeyi emer. Şimdi balığı koydunuz sırta, bağladınız streç folye, üstüne havlu, yattı. Mesela yirmi dört saat veya bazıları kırk sekiz saat yapıyor. Bir buçuk günden fazla kalmazsa fazla yumuşatır. Çünkü balıktaki fosforu vücut emerse kemikler yumuşar. Kemikler yumuşarsa o kişi, yani balıkla tedavi olmaya kalkan kişi bir ay kadar dikkat etmesi, ağır kaldırmaması gerekir. Çünkü kemikler yumuşadığı için, fosfor arttığı, kalsiyum azaldığı için, denge bozulduğu için ne olur? Ağır bir şey kalırsa belde kırılma, omurların kırılma riski var. Çok tehlikeli. Bir insanın omurları arasında disk olması çok çok önemlidir. Nasıl ki bir araba mesela sürerken çukura düştüğünde arabanız kırılmıyor, amortisörler ne oluyor? Onu koruyor. Omurlar arasındaki disk de insan mesela bazıları <clears throat> bir metreden, bazıları iki metreden hopluyor, zıplıyor, düşüyor, kalkıyor.
Düşüyor.
Bir şey olmuyor. Neden? Omurlar koruyor. Omurlar arasındaki disk koruyor, havayı alıyor, basıncı alıyor. Eğer omurlar arasındaki disklerde bu basıncı alma, absorbe etme, yok etme olmasa ne olur? Kişi bir yerden atladığı zaman çat kırıldı, oklava gibi. Bitti, hayat bitti.
Esneme şartı yok.
Neden robotlar böyle insanlar gibi hareketli değil? Çünkü omurlar omurlar yok, omurlar arasında disk yok. O basıncı alacak bir şey yok. Yani eklemler arasında sıvı yok robotlarda. Bu nedenle insanlar gibi robotlar hareketli değil, hareketli olamıyor. Belki ileride o da olur, yaparlar sünni olarak.
Peki hocam, bel fıtığına değindik. Romatizmaya bitkisel destek mümkün müdür? Neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii ki. <clears throat> Romatizma ile ilgili <clears throat> romatizmanın birçok türü var. iki yüz çeşit romatizma var. Yani bazı ilim adamları artrit, artroz, ankilozan, spondiloz, fibromiyalji yani yumuşak doku romatizması, sistemik lupus, <clears throat> pardon, Sistemik lupus, Behçet'i dahi romatizmaya sayılıyor. Yani birçok hastalık romatizma türüne giriyor. iki yüz çeşit romatizma var. Bu gördüğünüz e, şeytan pençesi kökünün toz öğütülerek toz hale getirilmiş şekli. Şeytan pençesi kökü. Harpago phytum procumbens Latincesi. <laughs> Harpago. <laughs> Şimdi bunun birleşiminde <clears throat> çok özel bir madde var. Harpagozit. Ne işe yarıyor? Evet. Romatizmayı tetikleyen <clears throat> birçok faktör var. Bunları açıklamak gerekir. Mesela herhangi bir yağ türü bir şey yediniz, et yediniz veya herhangi bir gıda tükettiniz. Ne içerir? Yağ içerir. Yağlar neye dönüşür? Linol asit, linolen asit neye dönüşür? Araşidonik aside dönüşür. Araşidonik asit prostaglandin E bir, E ikiye dönüşür. Bu da hormona dönüşür yavaş yavaş. Bu dönüşümleri sağlayan nedir? Karaciğerin salgılamış olduğu elengaz, desturaz, siklaz gibi enzimler. Karaciğerde problem olursa, enzimler azalırsa bu yağ asitlerini hormona ne dönüştürecek? Enzim azalırsa dönüşüm olmaz. O zaman ne oluyor? Araşidonik asit lökotrin denen bir maddeye dönüşür. Lökotrin nedir? İltihapları tetikler. İşte romatizmayı tetikleyen şey nedir? Karaciğerdeki, bağırsaktaki problemdir. Karaciğerdeki, bağırsaktaki problemdir.
Evet hocam, kısa bir ara vereceğiz. Evet değerli izleyenler, kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından tekrar birlikteyiz. Evet hocam, buyurun, kaldığımız yerden devam edelim.
Evet. Şimdi romatizmayı dedik tetikleyen faktörler nedir? Karaciğerin yeterli ve kaliteli enzim salgılayamaması, elengaz, desturaz, siklaz gibi enzimler azalırsa yemiş olduğumuz besinlerdeki yağlar, mesela zeytinyağı olsun, ayçiçek yağı vesaire vesaire veyahut da et olsun, bütün besinlerdeki yağlar neye dönüşür? Hormona dönüşür. Ne dönüştürüyor? Karaciğer dönüştürüyor. Nasıl dönüştürüyor? Enzimlerle. Enzimler azalırsa karaciğerdeki problemden dolayı hormona dönüşmez. Neye dönüşür? Lökotrin. Lökotrin nedir? Toksik bir madde. İltihapları tetikleyen bir madde. Yani kişinin bağırsaklarında, karaciğerinde problem olursa romatizma olur. Artrit, artroz, eklem deformasyonu, artrit, eklem iltihaplanması, fibromiyalji, yumuşak doku romatizması, sistemik lupus, Behçet, birçok hastalığı lökotrin tetikler. E peki bunu nasıl yok edeceğiz? İşte bununla ilgili mesela Harpago. Harpago Namibya çöllerinde, Güney Afrika'da altı ay burası bir damla su görmez, çöl. Böyle bir yerde yetişen bir bitkidir. iki metre derinliğinde bunun özel bir kökü var. Burada resimleri var. Harpago. Şöyle çok derinde kökleri, patates yumrusu gibi yumruları var. Bunun birleşiminde şurada böyle tozunda yüzde iki, iki buçuk, en fazla üç oranında harpagozit var. Harpagozit her türlü iltihabik, romatoid artrit olsun, fibromiyalji olsun, artrit olsun vesaire vesaire her türlü romatizmaya karşı etkili. Fakat çayı yeterli değil. Neden? İçindeki etken madde az. Biz ne yaptık? Özel bir formül geliştirdik. Harpago. Harpago'nun birleşiminde de harpago ekstraktı, yani şeytan pençesi kökü ekstraktı var. Söğüt ekstraktı var, at kuyruğu otu ekstraktı var, boswellia ekstraktı var. Yani e, saflaştırılmış, özü alınmıştır. Ne yapar bu? Kişiyi yavaş yavaş lökotrini ortadan kaldırır. Karaciğerdeki bu enzim anormalliklerini düzenler. E, bu nedenle romatizma hastalarında karaciğer, bağırsak sorunları var demektir. Eğer karaciğer, bağırsakların sorun varsa iksir kullanmak gerekir. Karaciğerdeki yağları eritir. Aloe vera jel kullanmak gerekir. Bağırsaklardaki bakteri, virüs ve mantarları yavaş yavaş yok eder. Bağırsakları temizler, aratır. <clears throat> Bir de Boswellia var. Boswellia nedir? Bizim Türkiye'nin Muğla bölgesinde yetişen bir sığla ağacı var. otuz metre boyunda bir ağaç. Buna günlük denir. İşte bu günlüğün bir de Hindistan'da, Yemen'de, Somali'de yetişen türü var. Boswellia serrata Latincesi. Hindistan günlüğü de denir. Bu günlüğün birleşiminde çok yüksek oranda bosvelik asit var. Bosvelik asit. Bununla ilgili çalışmayı, bosvelik asitle ilgili çalışmayı Profesör Doktor Salaki, Hindistan'da bir Profesör Salaki, Türk ismi, Hintliyle ne ilgisi var diyeceksiniz. Bizim atalarımız Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Afganistan gibi ülkeleri üç yüz yıl yönetmişler. Babur İmparatorluğu zamanında. Yani bugünkü Hindistan, Pakistan vesaire nüfusun yüzde onu, yüzde on beşi Türktür ama Hintlileşmiş, Pakistanlaşmış. O da ayrı bir hikaye. Bu Salaki buluş yapmıştır ve standartize etmiş. Bunun birleşimindeki bosfolik asit ne yapıyor?
Mikrobik olmayan iltihabik hastalıklara karşı dünyada en etkili üründür bu. Boswellia. Mesela bununla ilgili Frankfurt Üniversitesi romatoid artrit, artroz, fibromiyalji gibi çeşit çeşit romatizması olan dört yüz elli hasta üzerinde denemiş. Klinik araştırması yapılmış. Tübingen Üniversitesi yüz yirmi hasta üzerinde denemiş. Etkisi ispat edilmiş. Sadece bu romatoid artrit, fibromiyalji, ankilozan spondilit gibi romatizma hastalarına değil, aynı zamanda mikrobik olmayan prostatit iltihaplanmasına, ülseratif kolit gibi kalın bağırsak iltihaplanmasına e, ve astım gibi mikrobik olmayan akciğer, bronşite, birçok mikrobik olmayan hastalıklara karşı etkili. Nasıl etkili oluyor? Lipokshinaz enzim denen bir enzim var. Bu enzimi frenlediğiniz zaman iltihaplar ortadan kalkar. Aynı harpago gibi. Bunun da böyle bir özelliği var. Bununla da ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Boswellia her türlü iltihabik hastalığa karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Aklınıza gelen her türlü iltihabik hastalığa karşı etkili. Bununla da ilgili çok güzel klinik araştırması var. Bu gördüğünüzde Söğüt Forte. Söğüt Forte'nin özelliği nedir? Kemik erimesi, kıkırdakların deformasyonu, eklemlerin yeterli ve kaliteli sıvı salgılayamaması gibi rahatsızlarda, yani bunlar birbirini tamamlayıcıdır. Harpago, Boswellia, Söğüt. Söğüt'ün özelliği kemik erimesi, kıkırdak deformasyonu, efendim, eklemlerin yeterli ve kaliteli sıvı salgılayamaması. Eklem sıvısı azalırsa ne olur? Eklemler birbirini aşındırır. Dizde olsun, kalçada olsun, ayak bileğinde, el bileğinde, omuzda, nerede olursa olsun. Eklemler birbirini aşındırırsa burada kemiklerde kırılma meydana gelir. Bu kırılma sonucunda eklem fa- şey, kemik faresi dediğimiz bir olay olur. Yani kemik kırılırsa ne olur? Buradaki sinirleri, kasları, damarları Allah korusun kesebilir. Tahribat verebilir. Bu da ağır, ağır bir vaka. İşte bu tür rahatsızlarda Söğüt Forte birleşiminde söğüt kabuğunun, şu kabuğunun destilasyonuna elde edilen ekstraktı, at kuyruğu ekstraktı, ısırgan ekstraktı gibi on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir. <clears throat> Kemik erimesi, bel fıtığı gibi eklem kıkırdaklarında böyle bazıları yürürken takır tukur eder. Onun eklem sıvısının azaldığını gösterir. Böyle yürürken kişinin eklemleri ses veriyorsa takır tukur, onların mutlaka bunları kullanması gerekir. Ama şöyle bir durum, eğer ki Eklem sıvısı azalıyorsa neden azalıyor? Karaciğerden yeterli ve kaliteli kan gelmiyor. Kan geliyor ama kanın kalitesi yok. Karaciğer mutfak gibi. Mutfağa girdiniz, helva yapacaksınız. Ne lazım? Yağ, un, şeker, ateş, tava vesaire vesaire.
Un, şeker.
Karaciğer de kan yapacak. Omurilik de kan yapıyor karaciğerde. Kan yapabilmesi için ne gerekir? Bağırsakların vitamin, mineral, enzim vesaire vesaire absorbe etmesi gerekir. Bağırsaklarda sorun varsa karaciğerde sorun var. Karaciğerde sorun varsa bütün organlarda sorun var demek. Eklem sıvısının kalitesinin azalması kanın kalitesinin düşmesine bağlı. Kansızlık. Bunun sebebi karaciğer. Karaciğerdeki problemin sebebi bağırsak. Bu nedenle bu tür olaylarda, rahatsızlarda eğer ki karaciğerde yağlanma varsa iksir kullanmak gerekir. Çok ilerlemişse enginar kullanmak gerekir artı. Eğer bağırsaklarında sorun varsa aloe vera jel kullanmak gerekir. Yani sadece Söğüt Forte ile tedavi olunmaz mı? Olunur. Ama o zaman süreç uzar. İyileşme sürecini hızlandırmak için komple set kullanmak gerekir. İksir, aloe vera jel, Harpago Forte, Söğüt Forte, kemik çayı, duruma göre romatizma ise romatizma çayı. Kişi bunları kullandığında dört ay, beş ayda hiçbir rahatsızlık kalmaz. Yani her türlü rahatsızlığın iyileşmesi mümkün. Önemli olan doğru yerde, doğru zamanda doğru bitkiyi kullanmak.